Güzeller benimle, o yüzden hiç işim yok seninle.
Al mısın?
Yerinde benim keyfim alemi.
Kimsin? Kimsin lan?
Aşağı düştüm, aşağı çabuk. İp at.
<laughs> Maymun oğlum. Ne oldu?
Ben nasıl çıkacağım?
Maymun.
Lan çıkamıyorum.
F'ye spam Ya F'ye spam atıyorum, atmıyorum.
Ya atacaksın ipe sokayım.
Bak çıkıyor kanka, senin kadar maymun değil demek ki.
Aa, canavar geliyor. Canavar geliyor. Canavar geliyor. Canavar geliyor. Beni bırakma. Tamam. Para verin geçerim. Para verin geçerim.
Ben de Faruk Seni atarım.
50 lira sıkışmış. İlk ben çözeceğim, ilk ben çözeceğim, ilk ben çözeceğim. Hadi ben de bu iş bende, bende, bende. Ya ver ya, ver ya. Ya sallayacaksın aklını sokayım, ver. Ver.
Susar mısın? Susar mısın?
Gerizekalı nasıl sallıyor ya?
Oğlum aptal mısın? Geç, geç yap lan. Geç yap lan. Yapamayan gay. Yapamayan gay. Aptal.
Siktir şimdi. Siktir git şimdi. <laughs> Seni geçirmeyeceğim. Emir mal kendi zeki amına koyayım. <laughs> Gitmiş abi geri zekalı ya.
Neredesin kanka? Neredesin Cane?
Oğlum o quit mi attı?
Emir sesin yok, sesin kanka. Ha, ha. <laughs> Hadi gel. Asansörü açtım. Gel. Kanka. Kanka.
Beni de alın, beni de alın.
Bunu almıyor.
Beni de alın.
Gel ama. Gel ama. Ona bas, ben gideceğim.
Vergi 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 ver lan vergi ver.
O vergi vergi vergi.
Hop hop hop, el fenerini bulduk, çaktık. Evet arkadaşlar, akıl sağlığımız şu anda bok gibi, akıl sağlığımız.
Vergi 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 ver lan, vergi ver orospu çocuk.
Kanka şuraya sen git bak, bura bende. Çok fazla alıyorsun ha. Bak bak. Buradan da çıkmayacak, buradan da çıkmayacak, buradan da Pislik orası. Bakıyoruz etrafta hiç. Kapatan enayi.
Oğlum Emir'i NPC zannettim kanka, yemin ederim bak. Altıma sıçtım. Harbi diyorum, altıma sıçtım.
Emir konuşmuyor ki kanka.
Kanka konuşmuyor da bir an durdu, bir hareket etmeye başladı kanka. Bir anahtar kayıp. Ay geliyor geliyor. Kanka niye gitmiyor amına, gelmiyor amına koyayım. Geri zekalı, aptal, mal.
Geldi, geldi.
Ananı sikeyim. İşte götü kalkan insanın böyle götünü oynattırırız ha Emir Bey. Amına koyayım demiş.
Ya.
Amına koyayım.
Kanka. Ne oldu?
Aaaa, amcık be. <laughs> Rastgele var ya ne gülü.
Ama Geldi.
Çocuğa bak. <laughs> Ay geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Oğlum gerizekalı da hep arada kalıyor amına koyayım.
Ya.
Oha kanka biz burada ne yapıyoruz?
Ne
Oha ne?
<laughs> Şaka yaptım, gel.
Aa bırakmam ki, bırakmam ki seni. Al amcık kafalı.
Bak ne yap?
Amcık.
Gel lan.
Ne trollemiz kanka?
Kanka troll. Rapliyorum.
Ben bunu bayağıdır yapmıyorum. Sal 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 bunu, ben bayağıdır yapmıyorum ben.
Ben de yapmıyorum bayağı.
Ben yapacağım.
Ben de yapmıyorum bayağı.
Çok da sikim de ben sorma.
Bana ne?
Kanka hayır ya. Hayır ya.
Şu an fazla konuşmayacağım.
Ya.
Aynen çok aldım kanka.
Benim adım Hamza ise sana bu görevi yaptırmayayım. <laughs>
Ne? Fazla konuşmayacağım.
He? Yapamadın değil mi? Geri zekalı.
Son dakikaydı.
Ee, ee, ee.
Başı. Tek başına kanka.
Ne boş konuştun ya. Ne boş konuştun ya. Çabuk yap bunu hadi.
Yaptım yaptım.
Beklemeyin beni.
Kes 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 kes.
Beni bekletmeyin. Beni bekletmeyin.
Maymun oğlum maymun. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya maymun musun?
Amcaya bak ya. O senin kelleni sokayım. Kelline soktumun pası.
Ne diyorsun kanka? Ya girdi ne oldu maymun oğlum maymun sen.
Ben açtım gay. Yetişir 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 yetişir.
Ya maymun musun biliyoruz zaten. Gireceğiniz zaman. <laughs> Ölüyordu bu kim lan?
Çok konuştu ya. Çok konuştu.
Ölüyordu bu kim lan?
O Emir. Mal. Geri zekalı işte.
Kanka neler diyorsun?
Mal olmasa anlarım da. Bak obez bak abi, ayakları bile yere basmıyor.
Öldü. <laughs>
Geri zekalı işte bak. Harbi salak ya. Ben buna salak demiyorum.
Yo değil bu arada. Fazla alıyorsun sen. Burada. <laughs> Maymun.
E, oyun bana oynuyor.
Maymun. Maymun.
Oha daha oradalar.
Çıkmazsa senin o götünü sikerim kanka, çık.
<laughs> Gözümün önünde öldü ceset.
<laughs> Kim öldü?
Gözümün önünde öldü.
<laughs> Oradan ölen insan da ne bileyim yani kanka.
Gözümün önünde. Çok korktum. <laughs> Kanka vallahi cesedi önüme yapıştı bildiğin.
Maria, Maria, na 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 na.
Çok fazla konuşmayacağım.
Çok konuştum ben.
The Art of Rap. Anladın mı olayı?
Escape Backrooms. Escape ama.
Çok komiksin maymun oğlu maymun.
Biraz susar mısın? Biraz susar mısın?
Aynen.
Çok çok konuşanı çok sikerim.
<laughs> Nereden öyle?
Oğlum çok yoruldum lan. Çok yoruldum lan kanka. Açamıyor bak, onu açamayacak kadar mı?
Vallahi ben yorulmuyorum. Ben yorulmuyorum çünkü
Ya çok da ya,
ne zekalı.
çok da sikim.
Bir yapamıyorlar. Bas artık.
Gram da sormadım bu arada. Çok basitti.
Son derece.
Ver bu feneri. Bu geri zekalı alamazsın.
Köpek geliyor.
Ya köpeğin arkasından gidiyor amına koyayım.
Kim? Lan ne yapıyorsun kanka?
Mal.
Diğer taraftan geleceksin. Diğer taraftan. <laughs>
<laughs> Gerizekalı ya. Oğlum bu kadar mal olmaz ya. Kanka oyunu biraz unutmuş olabilirim. Diyen arkadaş.
Biraz ama çok değil. Sana bak. Sen de Faruk Gökmen. Faruk. Faruk. <laughs> Faruk Bey.
Kanka ne diyorsun, öyle şeyler deme bak ben 16 yaşındayım.
Faruk Bey. Faruk Bey. Geç götten yiyor. Bay bay.
Yine bizde yok. Yine bizde yok. Aa bak. Abi dibine girme maymun. Dibine girme maymun. Hadi kal.
Ben yapıyorum.
I got shit. I got shit. Kanka ben sal ben yapayım. Sal ben.
Bir susana.
Abi sal ben yapayım, yapamıyorsun ya. Yapamıyorsun ya.
Ananı sikeyim. Al bunu yap ya. Al yap. Ben bakıyorum ha. Al, beyinsiz de öldü amına koyayım. Beyinsiz. Geri zekalı öldü. Mal Emir. Köpeğin dibinde bekliyor amına. Çabuk yap çabuk. Ananı bizi gördü.
Sal yap.
Bu kadar mal olunmaz ya. Bu kadar mal olunmaz be kanka.
Kanka bu son kanka. Buraya bak. Hoppa, burada bir şey yok. Elimizde yok. Bir kere deseydin kanka. Var ya burada trolleyeceğim Faruk atacağım.
Bura boş. Yo, var olsa ben niye buradan geri döneyim?
Gerizekalı.
Ananı sikeyim.
Bu da son herhalde. Faruk sen hiç yaptın mı? Sen yaptın mı?
Ya yapamadım ki ben yapmayı bilmiyorum.
Hayır hiç gördün mü yani? Tam bu son.
Yok.
Tam bu son.
Brrr son brrr.
Yok. Bitti. Bak.
Hadi ya.
Yes.
Obez ya kanka. Bir boku yapamadı ya.
Aynen.
Bir boku yapamadı ya. Abi ben ne yapıyorum abi, ben Türkçe bilmiyorum abi.
Aynen. Aynen.
Abi ben Türkçe bilmiyorum abi. Sen beklesene biraz. Bu kim? Arkada kim kaldı?
Emir kaldı. Kim kaldı?
Harbi amına koyayım. Ya sen ne geri zekalı çocuksun ya. Oğlum mal mısın?
Kayboldu yine değil mi o? Abi bir oyunu bu kadar olamaz.
Alo. Nereye gitti bu?
Oğlum otistiklik yani belli bir yere kadar
Resat bu mal kayboldu.
ya belli bir yere kadar otistik olur. Ama bu kadar da otistik olamaz.
Çocuk Allah aşkına bir yürümesene kanka, bak nereye gidiyor bak.
Gelsene kanka, nereye gidiyorsun?
Ya nereye gidiyorsun amına koyayım, gel. Aptal ya. <laughs> Hala gidiyor. Hala oraya gidiyor ya. Oğlum orada değilse niye gidiyoruz biz buradan?
Vallahi otistik.
Sen bir dursana burada biraz.
Hoppa. 360 atmam.
Götünü sikeyim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey diyemedi ha bak.
Ne yapıyorsun oğlum? Sikim var mı? Oha, Emir hadi la. Hadi la. Kadıköy'de pasifsin. <laughs> Ne diyor adam?
Ya.
Alındı ya. Alındın mı Faruk? Oha ben neredeyim lan? Oha ben neredeyim lan?
Çok al. Scram. <laughs> Lan komedi mi var? Oha ben bu bölümü bilmiyorum. Sayman var mısın? Sen saymayı biliyor musun onu? Bak bu bir mesela, tamam mı kanka? Bu bir. Tamam mı?
Kim kanka sabahtan beri
Hep en sona, en sona götürüyor. En sona. Biz ne yapacağız en sona insan?
burada değilmiş lan. Geçti.
Geri zekalı. Ya ben biliyordum da söylemek istemedim bu arada.
Aynen kardeşim. Emir'e yardımcı olur musun?
Bu geri zekalı yine arkada kaldı. Nerede bu?
Gel. Kadıköy çıkmasın. Kameraya bir görünüyor sizin hepiniz. Butonu resetle yok kanka.
Niye bunun mikrofonu mu yok? Neden?
Neden mikrofonun yok? Emir.
Ya Gaya olduğu için.
Ya ne diyorsun?
Şaka yaptım kanka da yani alınması alınırsa da götünü
Buna bassana.
Bu ne? Orta yaşlı bu.
Bas. Sana mı basayım?
Lan kim aldı onu amını?
<laughs> Oğlum benim beyin hücrem ölüyor.
Gel gel gidiyoruz gel.
Beyin hücrem ölüyor.
Bir susar mısın?
Ha, beyin hücrem. Aa diye.
Amcaya bak ya. Amcaya bak amına koyayım.
Adam altta levye ile bize vuruyor.
Abi hiç sevmedim bir bölüm ya. Vallahi bile yani hayatımda hiç sevmedim.
Gerizekalı.
Çok da sikimde yaz.
Bu değilmiş.
Aptal. Gel buraya gel. Lan geri zekalı ya kanka, bu ölsün amına koyayım. Abi gitti ya. Çağırdığım halde gitti amına koyayım. Çabuk yaz hadi.
Gel.
Ezbere biliyorum diyene bak. Allah aşkına şu Emir'in ölmesini bekleyelim, bekle.
<laughs> Emir'in ölmesini bekliyoruz çocuk.
Işık var mı? Neredesin?
<laughs>
Aptal amına koyayım.
Emir öldü mü? Emir ölmüş ama.
Kafana göre gitti amına koyayım. Geri zekalı ya. Dedim gel diye gelmedi amına koyayım.
Kanka Emir kaybolacak.
Bir insan bu kadar backrooms'u bilmez.
Emir kaybolacak. Kaybolacak kanka.
Ya ben de ezberimde yok.
Ben senin de mi ezberde yok?
Alo. Yok.
Tamam, Emir'i götürsene buraya.
Ya Allah'ım yarabbim. Ananı deliriyorum bir dakika. Oğlum bende yine içecek de yok.
Aa! Aa!
Bak.
Öleceğim. Stick hub. Restart. <laughs> Ne oldu lan?
Orospu çocuğu.
Restart mı?
Az daha öldüm. Lan amcık kafalı ne bekliyorsun?
Emir. <laughs>
Ne bekliyorsun? Hala duruyor bir de ya. Gel.
Emir gel Emir. Beni takip et Emir.
Ya gel takip et amına koyayım. Hala tümürük atıyor ya kanka bu.
Emir bak kimliğe bak. Emir bak. Kimliğe bak.
Lanet olası pislik. Eyalet polisiyim ben. Senin o götünü sikerim.
<laughs> Gel maymun oğlu.
Gel takip et bizi hadi. Oğlum ben delirdim yine kanka. Ne alakası var ya?
Ya ne alakası var ya?
Çabuk bitirelim gel. Susar mısın?
Ya flash tutuyor.
Emir gel, Emir gel, Emir gel, Emir!
Emir.
Abi nereye gitti ya? Ya gel buraya.
<laughs>
Amına koyayım ne kafana göre gidiyorsun? Ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Amına koyayım gel siktir. Öldü kesin. <laughs> Amına koyayım.
Sağlık yok. Hızlı bitireceğim.
Benim de yok. E nereden gittin amına koyayım?
Yanlış yol lan bura. Bir dakika baba.
Bra bra. Barış bara barış.
Ne diyor kanka? Barış. <laughs> Maymuna. <coughs>
O nasıl öksürme geri zekalı.
Yok. Akıl sağlığım kaç? Ölüyor mu?
Ama senin o götünü sikerim şimdi.
Kanka ne diyor?
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ay o resini kanka neresi? Harbi mi? Emir ölüyorum Emir. Emir. Otistik misiniz? Gelin şuraya ya kanka.
Kanka bu çocuk da. Oha bitirdim. Kanka random geldim bitirdim amına koyayım. Emir gel yavrum gel. Hadi gel yavrum. Hadi. Hadi gel küçük küçük. Tamam hadi gel gel hadi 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 gel gel çabuk gel.
Maymun oğlum maymun.
Hadi siktir olup gidelim artık. Hadi hadi fan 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 fan.
<laughs> İlerledi bile ama.
Altıma sıçtım.
Çekilin de şunu alayım.
Altıma sıçtım amına.
Ben bir düzelteceğim. Aa kanka Faruk burayı salsana. Faruk burayı salsana.
Faruk.
Ya Faruk. Faruk sal burayı.
Gel gel gel. Bak ne yapacağız biliyor musun? Deve şuraya. Gel. Gel deve şuraya bak. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Senin o götün. Bak böyle yapabiliyor mu? Bak böyle böyle. Bak böyle yapabiliyor mu? Bak. Yap bakayım yarram.
<laughs> Ne diyorsun ama?
Yapamıyorum amına koyayım ya.
Biri fena öldü bak. Şimdi şuraya gideceğim bakacağım. I ile I'la neydi kanka? Ölmemiş lan kimse, helal olsun arkadaşlar.
It's a party. You're missing out on the party.
Yine öldü.
We can have so much fun.
Kim öldü kanka?
We have a cake. Come try it. There is our cake.
Hazır değilsiniz.
It's a party. You're missing out on the party.
Bunların da gelmesi gerekecek. <laughs> Faruk ölmüş zaten. <coughs> Ne diyorsun kanka? Şöyle ikisini maymunlar doğdu. Bir milyonum alabilir birisi de belki.
Bak gerçekten aşırı heyecanlı. Ama büyük ihtimalle bunu editlerken aşırı heyecanlı.